Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mirage rehberi yapıyoruz. Ve bu videoların daha çok gelmesi için like atıp abone olursanız Mirage'la birlikte görüşme hakkı kazanacaksınız. Tabii ki de öyle bir şey yok. Yani öyle bir şey neden olsun ki? <laughs> Neyse, bugün Mirage'ın e, rehberi işte. Şimdi Mirage nasıl biri diyorsanız, bu karakter e, yani düşmanlardan kaçmak için programlanmış bir karakter sanki gibi. Ve decoyları tabii ki de çok işe yarıyor. Decoyları ne derseniz e, karakter tanıtımında size söylemiştim e, nasıl bir şey olduğunu. E, decoylar böyle hologram, yani bizim hologramımız ve düşmanların dikkatini dağıtan bir şey. Yani biz sanıyorlar onlar. Yani anladınız galiba. Evet, e, Mirage'ın yetenekleri tabii ki de öyle hafife alınacak diye gibi bir şey değil yani, söyleyeyim. Şimdi e, yapacağımız şey
So I like to have a little.
Mirage'la oynamak, aynen.
I can win this thing with one eye closed, or both eyes closed.
Yani zaten Mirage'la oynamamız lazım.
Hell, I so I like to have a little fun.
Uy.
So what?
Ee, ve Mirage'ın bende e, kostümleri falan var. Tabi sadece bir tane Legendary var. Ondan sonrası yok.
Get ready. I'm coming for you, friend.
Ha, neyse. Ee, şimdi
Oh yeah, last round jump right here.
e, nereye atlasak, nereye atlasak, nereye? Ee, acaba ne yapsak? Şuraya atlayalım.
Here. Tell me you're not even filming this.
Hadi bakalım. Evet. E, dediğim gibi bu karakter e, hem görünmez olabiliyor. Aslında dediğim gibi değil. Zaten demedim böyle bir şey de. Neyse. Görünmez olabiliyor. Hologram falan atıyor. Ve bu karakteri defansif kullanın lütfen. Bazıları atak kullanıyor ve hemen ölüyorlar. Tabii şey, o siz değilsiniz çünkü ben bu oyunda yeni öğretiyorum. Yani daha yavaş ol, yavaş olun lan. Neyse. Evet. Buradan bir şey alalım ve bir şey vermedi. Lanet olsun. Neyse. Hologramı da bu.
Sending out another me.
Nasıl ama?
Damn, he's good looking.
İyi bence. Neyse.
Ve bu da işte düşmanların kafasını karıştırıyor. Sensin ya da benim falan filan. Neyse. Şimdi bu arada bu, bu kostüm nasıl?
Yeah, now we're talking. Let's do this.
Sevdiniz mi? Bunu Apex Packs'ten çıkardım. Yani güzel bir şey bence. Bilmiyorum. Ve silah tanıtımını da yapacağım. Bu arada söyleyeyim. Evet. Ee, bu kadar. Ve Ultimate yeteneği hemen dolan bir şey bu arada. Şu anda oldu mesela. Şu an aşağıda sarı bir şey var. Yani Mirage'ın şeyine benziyor ve burada düşman var.
Send in a decoy. Wait, how do I know I'm not the decoy?
Evet, ee, şu an decoy'um gitti oraya ve birisi ona vurdu ama ben değilim o.
Bamboozle, look at you.
Hehehe.
Anybody, get this person a dance partner before we have a riot on our hands. Don't you want
Bu arada ee, şuradaki konuşan kim diyorsanız o hikayeyle ilgili bir şey. Yani şey, onu size söylesem biraz uzun sürer, o yüzden söylemeyeceğim.
Bamboozle. Sending out a decoy.
Ve evet, Body Shield bulmuş. Bakalım. Oh boy. Bu arada şuradaki şeyler ne diyorsanız bunlar araba. Yani aynı P U B G'deki olduğu gibi de bu arabalar tabii daha teknolojik bir şey. Onlardan daha teknolojik.
All right, I'll show you why I should have been I drive it fast.
Şimdi bu arabalar hızlanabiliyor. Zaten her arabada olduğu gibi normal. Böyle işte. Ve bunlar bunların mesela Rampart'ın Ultimate'i ya da bilmiyorum Caustic'in e, gas trapleriyle kullanılacak bir şey.
Uh, let's just park this later. You got bamboozled.
O Triden'lar söyleyeyim. Evet, Trident rehberini de sonra yapacağım, merak etmeyin. Her rehberin her rehber re, e, rehberden yapacağım. Az önce konuşamadım. E, şimdi bu arada Volt S M G'yi gerçekten alın. Çok güzel bir silah. Evet, bizim arkadaşımız şu an bok yoluna gidiyor. Yani ölüyor <laughs> kısacası. Neyse, şöyle bir decoy.
Sending out another me. Damn, he's good looking.
Bu arada e, arada sırada hep decoy atın. Yani düşman olmasa bile. Çünkü düşman belki gelebilir.
Rings fall.
O yüzden ben öyle yapıyorum. Ve tabi alışkanlık oldu bu bende. O yüzden her, her gün yapıyorum yani. Şimdi şöyle yapayım.
Bamboozle. <laughs> Yeah, sending out a decoy.
Tabi biz kaybedeceğiz ama yapacak bir şey yok.
That's some champion, huh?
Aa, decoy zanmadı. Bence bir V S atalım.
Half the squads remain.
Nasıl olur? <laughs>
Yeah, you lost this one, but it has nothing to do with your skills, because, well, you don't have any, clearly.
A brave new soul has entered. Do they have what it takes? Let's find out. Ring-a-ding-ding.
You can't take this personally. It's just business. Personal business.
Hey, adamlarla arkadaş olduk la. Ne güzel. <laughs> Yo yeah, yo yeah, yo yeah. E bu arada burada hep arkadaş olabilirsiniz, söyleyeyim.
Burası iyi bir yerdir.
Yeah, if you ask me, you weren't half bad. That means you were half
Yani iyi bir yer dediğim belki kötü de olabilir, bilmiyorum.
Maybe if their feet moved like that in the ring, they wouldn't be losing.
And bam goes the boozle.
Neyse. Aa, burada Octane'in jumppad'i var.
Jump pad here. I can fly like an eagle to the sea.
Bunu bilirsiniz.
Or just jump.
Neyse. Ee, bu arada bunu kırabiliyorsunuz, söyleyeyim. Bu... Aynen. Aynen böyle.
And
Oo, bu ne lan? Evet e, gençler bu arada böyle görünmez olabiliyor. Tabi bir saniyeliğine. On portal koysaydın ya aga be.
I need a little help.
will any brave soul step up to
I'm gonna check out.
Beni revive'la.
them?
Beni revive'la.
Could use some help.
Evet. Galiba öldük. Değil mi? Aynen öldük. Gençler işte böyle atak oynarsanız e, yani çocuğunuza sövebilirler. Neyse. Evet. E, şimdi şimdi ne yapacağız? Şimdi e, ne yapsak? Firing Rank'te deneyeceğim lan. Yani o zaman orada tanıtım yapayım çünkü burada hep böyle ölürsem bence hiç güzel olmaz. Yani bilmiyorum. Bu arada Battle Pass'i alacağım. Bu oyunun Battle Pass'i. Battle Pass'i de bilmeyenler artık yoktur ya. İyi Battle Pass bunlar. Tabii şey, ben şu an elli levelde falanım. Yani şeyin e, Battle Pass'in yarısına kadar geldim. Yani zaten elli yarı oluyor. Tabii yüzün yarısı. O yüzden öyle. Ve tabii kolay. Sadece oynayacaksınız da oğlum ne oluyor lan? Böyle bir kötü bir şey geldi ki. Neyse. Evet. Ee, şimdi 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 şimdi. Bu karakterin özelliğini falan göstereyim en iyisi. Çünkü unutanlar olacak illaki. Çünkü her karakter anca öğrenilebiliyor. Ve anca ulti falan öğreniliyor. Bunu şu an ultisini açmak istemiyorum ama tabii şey, bu karakterin ultisi hemen açılıyor ama yapmak istemiyorum. Çünkü ben bir lazy bomb. <laughs> Neyse. Şimdi <clears throat> bu arada Lazy Bone ne diyorsanız ee, Lazy Bone bir, yani bir dakika lan, şunu yapmam lazım. Bir dakika. Ha shit, yapamıyorum.
I got a bad guy.
Oğlum yapamıyorum lan.
Hostile right here, right in front of me.
Bu arada bağırış için üz üzgünüm. <laughs> Böyle bir sinirlendim ki şunun alet oyna hadi lan. Ama böyle geriye uçacaksın işte.
Let's check out over there.
Aa doğru, ben vurmuyorum, ben salağım lan. Bir dakika.
Yani oğlum olmuyor. Ah shit. No no. Oğlum olmuyor ya. Ah, neyse boş verin. Ee, zaten bir boka yaramayacak. Şimdi <clears throat> pasif yeteneğimizi zaten göstermiştim ben oyunda. Böyle görünmez olabiliyor. Ee, karakter ama şey ee, böyle öldüğünde değil de oğlum knockdown olduğunda işte görünmez oluyor birkaç saniyeliğine ve başka birisi onun yerini alıyor. Ya tabii bir saniyeliğine ya da iki saniyeliğine falan. Şimdi <clears throat> tactical yeteneği decoy atıyor.
Bam goes the boozle.
Bunu zaten her zaman gösterdiğim bir şey. Uh, I love you man. Neyse. Ulti yeteneği de bir sürü decoy, yani bir sürü decoy atar bizim karakter.
Something good there. It's Dupes o'clock.
Evet, e, adamın I Q'su da düşer bu sayede, o yüzden iyi olur. Ve bu arada bu karakterin hangi silahları kullanacağını, yani kullanması gerekenleri R üç yüz bir bir kere. Çünkü R üç yüz bir e, ne bileyim e, böyle hem zaten karakter e, taramalı gibi olduğu için, o yüzden yani ne alaka diyorsanız, hem ağır olmayan bir silah, zaten bu karakter ağır değil, o yüzden.
Get out there and bamboozle.
O yüzden de ve bir de mermisi daha çok, yani yirmi sekiz mermi, mermi falan olması lazım. Mirage'a uygun bir şey.
Bam. Guess I'm running out of ideas.
Evet, e, bir de tabancada ne gerekli diyorsanız Wingman. Çünkü Wingman e, altı mermisi mi? Bir dakika, artı mermi, bir dakika bekleyin. E, dokuz mermisi olduğu için ideal bir şey. Yani iyi. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Öyle bir şey işte.
Bamboozles for the foozles.
Neyse.
Yeah, better.
E, videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Isn't the decoy escape?
Görüşürüz, bay bay. Video bitmiştir. Uy, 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 uy.
Send in a decoy.
Neyse evet, e, I Q düşürmeden videoya bitirelim.